Mustafa bana yavaş yap, bol yağlı olsun. Al sana bol yağlı. Oynamaya bana seni. Bu videoda kimseyi kıskanmak yoktur arkadaşlar, bilginize.
Arkadaşlar bu ne diyor? Oo, topu kaçırdı Poyraz.
Oğlum.
<laughs>
Aa, çıkardı.
Merhaba arkadaşlar.
Çek. Gerçek mi? Ben görsem çek.
Ya yavaş at Poyraz. Poyraz topu kaçırdı.
At at at. Yavaş at.
Arkadaşlar Elif de orada, Poyraz'ın kardeşi.
Biliyor. Elif sen bir çıkar mısın Allah aşkına?
<laughs> Poyraz'ın kardeşiyle tartışmalar çıkması için.
Beni şeker dolusu, siz boş verin onu. Allah Allah.
Poyraz topu tuttu. Poyraz atıyor.
Tamam sen bir susar mısın? Spiker misin sen?
Evet spikerim canımdan. <laughs> Top benim önümden geçti.
Tamam tamam.
Hop.
Aşırtma.
Kapat. Annem gördü. Arkadaşlar devam. Bir kısa süreden devam ediyoruz.
Sus Ebrar.
Ebrar susar mısın? Sus. Poyraz'ın bekleyişleri.
Bu da senin için. Kafadaki beyin gitti.
Top burada.
Kafadaki beyni gitti.
Tam ses versene, tam ses. Ama yanlışlıkla kapatma. Hayır. Dur. Ben. Ama Erdoğan sen sabahtan beri çekiyorsun. Biraz da bana ver.
Hayır.
Hadi biraz da bana ver.
Arkadaşlar galiba Poyraz bir gol attı. Çüü.
Ama Erdoğan sen gerçekten sabahtan beri telefon tutuyorsun.
Ama ne yapayım, Poyraz bana verdi görevi.
Poyraz telefonu ben tutayım mı? Ama
Ama dur.
İzin verdi.
İzin verdi. Dur birazdan sonra. Bir dur. Bir 5 dakika olsun, sonra 5 dakikada sen tut, tamam mı?
Zaten 43 dakika çekebiliriz. 3 dakika oldu. 40 dakikası kaldı sadece.
E ne yapalım? 5 dakika sen, 5 dakika ben.
Yanlışlıkla atıyoruz be.
Aa, topu kurtar Elif.
Maç atsaydım böyle.
Arkadaşlar.
Abone olun. Görüşürüz. Hadi.